Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Sonunda beklediğiniz o an geldi. Squid Game bölüm 9'a hoş geldiniz. Evet, ilk öncelikle şuradan bir araba almam lazım. Daha önceden arabam vardı ama şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Huggy Wuggy bizim karakterleri öldürmüştü. Huggy Wuggy şimdi gideceğiz. Onu mecbur olarak öldürmek zorundayım. Bu bana düşüyor yani. Beni yönetici aradı, dedi ki şöyle dedi, git dedi, onu öldür dedi, sana bırakıyorum dedi. O bizim dostumuz olamaz, bizi birkaç defasında arkamızdan vurdu dedi. Sen ne arıyorsun lan burada? Neyse. Bir saniyemi aldı, kusura bakmayın. Şimdi ise gidiyoruz. Huggy Wuggy bana şeyini attı. Huggy Wuggy'yi kandırdım arkadaşlar. Ve gideceğim şimdi, onu öldüreceğim. O bunu hak ediyor. Navigasyonu açayım hatta, dur, GPS navigasyon fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar açacağım. Nerede navigasyon? Huggy Wuggy şurada bir yerde olması gerekiyordu. Ama bu sefer nerede acaba? Dur bakayım. Bana söylemişti ama tam olarak bilmiyorum. O eski yerde mi yoksa şurada bir yerde olması lazım. Neyse, birazcık videomuz uzun olsun. Zaten bayağıdır bu videoyu bekliyordunuz. Kısa bir video beklemiyorsunuzdur. O yüzden biraz gidelim. Önümden çekilin önümden. Evet arkadaşlar, sizin başaramadığınız işi ben başaracağım. Huggy Wuggy'yi bağlayıp en yüksek uçurumdan atacağım. Şuradan bir geçelim. Yani birkaç aydır video çekemiyorum çünkü yani onu da söyleyeyim şimdi. Yani çekemiyorum aslında. Yani kusura bakmayın. Yani arada ben de bir dış seslik yapıyorum ama nereye döneceğiz oğlum biz? Evet. Sonradan hani ya siz anladınız ya, benim aklımda fazla kalamıyor çünkü.
Ekran o kadar büyük ki yani bir düşünseniz. Resmen hani böyle bir parmak arası boyutluğunda var. Yani benim karne hediyem. Yani gayet güzel bence. Evet. Bak burada bir yerde uçurum var. Huggy Wuggy'yi buraya getireceğim arkadaşlar. Ben konuşuyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü fragmanın çıktığını ben söyledim. Ben Monty Gamerigator. Evet. Herobrine Yavuzel de var aslında. Yani ikinci kanalıma oradan abone olabilirsiniz. Ama şu an Herobrine Yavuzel'deyim. O yüzden öldüreceğiz. Yani başka bir şey yok. Yani bu akıllanmayacak. Evet, akıllanmayacak. Hatta ben videoyu durdursam. Sonra da şey yapsam. Onu buraya getirip atsam gözünüzün önünde. Olmaz mı? Olur değil mi? Huggy Wuggy ile buluşacağımız yer burasıydı. Biliyorsunuz Huggy Wuggy bu oyunda ışınlanabiliyor. O yüzden biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Selam, ben geldim. Beni neden çağırdın?
Seni neden mi çağırdım? Bir saniye bir şeye bakacağım da.
Tabii bekliyorum.
Görüşürüz.
Yapma.
Bu kadar ve basit. Evet. Huggy Wuggy'yi gördüğünüz gibi öldürdüm. Ya bence hak etti yani. Sizce de hak etmedi mi? Evet, 10. bölümün devamını gelmesini istiyorsanız ve normal bir hayat geçirmemizi istiyorsanız şuradan videomu beğenebilir ve kanalıma abone olarak bana destek alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay. Bu arada 100 abone olmaya çok az kaldı. Lütfen destek olun.